Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu yaptığım için çok çok heyecanlıyım. Şu an Roblox'tan Build to Survive oynayacağım. Durun geçeyim. Heh, geçtim. Dur, buydu değil mi? Açılsın, oynayalım. Woo! İyi, hadi açıl. Tamam. Aa, kule yanmadan ben kule... Aa, bu kule çok iyi gibiyim. Şansıma. Adam, seni kurtaracağım. Çok daha bir hızlıyım. Abi kaç kaç, abi kaç, abi kaç. Tek vuruşta ölürüm şu an. Niye önünde zıplıyorum? Şimdi beni öldürecekler değil mi? Ve öldüm. Abi daha başladı. Şimdi arkadaşlar bir kule yapıyorsunuz, sonra canavarlar geliyor, onlarla kapışabiliyorsunuz. Diyorsunuz. Daha doğrusu yoysunuz değil. Neyse. Aa, o adam yapmış ama sadece kendi altını yükseltmiş. Çok yazık. Çünkü altını kırdılar mı? Okey, bitti adam. Adamda başka sorun kalmaz. O yüzden ilk altı güçlendirin. Siz de Roblox'u indirip bunu oynarsanız. Bunu da şimdiden size söyleyeyim. Burada bu ilk videom olduğu için başta söylemiştim. Kısa yapacağım bunu. Wow, adamlar çok güzel yapmış. Onlara yardıma gidiyorum. Yardım ediyorum size, yardım ediyorum size. Dur. Cancel. İstemiyorum. Benim zaten daha güzel silahım var. Heh. Beni kızdırma. Neyse. A A A A A A A A U U U I I I. Çık çık çık. Abi veya abla, yardım edemedim. Ha, abiymiş. Kusura bakma abi. Sana yanlışlıkla abla dedim. Çünkü ablaya benziyordu.
Ya niye ya? Niye? Delete. Ha. Ya onu silemiyorduk. Bir dakika kaldı zaten. Da du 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 da du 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 du. Ya niye ben gidemiyorum? Bakın sıkıştırdınız zaten beni. Wow! Ya wow dedim ve düştüm. Heh, tamam. Şimdi wow'luk zamanım geldi. Şimdi gene gitti. Birazdan gene gelecek umarım. Gelmedi. Ve durun, göremeyebilirsiniz. O yüzden böyle oynayayım. Biliyorum delirdim. Ya bir tane şey bile koyamaz mı insan? Geldiler mi? Gelmişler. Bakın o ateş etti, siz göremiyorsunuz biliyorum. Ama o ateş ettiği o kırmızı şeyler canları ve devler geldi. Wow. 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 Hepsi dev. Hepsi dev. Siz nasıl yürekle bana saldırırsınız? Önüne gelenleri ittiriyorlar. Öleceğim, öleceğim. Hepsi dev. Kaç. Kulede durmam daha iyi. Yardım edin bana. Benim hayatımı kurtarın. Kendinizinkini değil. Çünkü ben sizinkini kurtarırım. Ya adam oraya çıktı, anlamıyorum. Hepsi peşimde. Şurada tek kalanı yok et diyeceğim. Diyecektim ve edemedim. <laughs> Öleceğim ben. Ya keşke kulede kalsaymışım. Şimdi de öyle diyorum. Peşimi bırakın sizi pislik. Dur, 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 dur. Göremiyorum. Vur, vur, vur. Kaç, kaç, kaç.
Aa, adamınki donduruyor. Benimki de sersemletiyor. Geldiği zaman vuruyor ve duruyor. Dibimden geçiyorum. Umarım vurmazlar. Heh, göremediler beni. Ben şimdi onlara dalayım veya kaçayım. Kaçmam gerek. Ya tam da en şey zamanında videoyu başlattım ya. Bana diplerine geliyorum ki beni öldürsünler diyeceğim ama ölmek istiyorum. Adamın çoğu canı gitmiş. Benim daha hiç canım gitmedi. Yani canım. Asla o kadar da. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Hoşça kalın.